Ölümsüzlüğün eşiğine yaklaşmış gururlu bir adam olan Azir, çok eski zamanlarda Shurima'nın ölümlü bir imparatoruydu. Zaferlerin en büyüğünü yaşarken kibri yüzünden ihanete uğradı ve öldürüldü. Şimdi ise aradan geçen 1000 yılın ardından yükselişe ermiş, muazzam bir güçten oluşan bir varlık olarak tekrar doğdu. Kumlara gömülmüş şehri tekrar ayağa kalkarken Azir, Shurima'yı eski görkemli günlerine döndürmenin peşinde. Shurima İmparatorluğu geçmişte Yükselenler adında yenilmez savaşçıların önderliğindeki güçlü orduların fethederek kendine bağladığı pek çok farklı bölgenin birleşiminden oluşan ve devamlı büyüyen bir diyardı. Hırslı ve güç tutkunu bir imparatorun yönettiği Shurima, çağının en büyük ülkesiydi. Başkentinin kalbinde havada asılı olan güneş kursundan yayılan güneşin gücüyle kutsanmış verimli topraklara sahipti. Kimse imparatorluğun en küçük ve en önemsiz görülen oğlu Azir'in ileride büyük bir adam olacağına ihtimal vermiyordu. Önünde ondan önce tahta çıkacak olan o kadar çok kardeşi vardı ki asla imparator olamayacağı belliydi. Herhalde ruhban sınıfına katılır ya da kıyıda köşede kalmış eyaletlerden birinin valisi olurdu. Çelimsiz bir çocuktu ama okumayı çok severdi. Yükselişe ermiş kahramanlardan Renekton'un sıkı dövüş dersleri için antrenman yapmaktansa Büyük Nasus Kütüphanesi'nde bulunan metinler üzerinde çalışmayı tercih ederdi. Parşömen, kitap ve yazıtlarla dolup taşan raflar arasında Azir bir gün, ustasının talep ettiği metinleri aramak için devamlı oraya gelen genç bir köleyle tanıştı. Shurima'da kölelere isim vermek yasaktı ama iki oğlan arkadaş oldu ve Azir bu kuralı çiğneyerek dostunun ismini paylaşan kişi anlamına gelen Xerath koydu. Xerath'ı kişisel kölesi konumuna getirdi. Onu tehlikeye atmamak için ismini halk içinde dile getirmiyordu ve iki kafadar birlikte Shurima'nın geçmişini ve yükselişe ermiş kahramanları araştırarak tarihe duydukları ilgiyi paylaştı. Bir gece babası, kardeşleri ve Renekton'la her sene yaptıkları gibi imparatorluğu dolaşırken kervanları meşhur bir vahada mola verdi. Azir ve Xerath yıldızlara bakmak ve kütüphanede inceledikleri gökyüzü haritalarına kendilerininkini eklemek için gece yarısı sessizce oradan sıvıştı. Onlar gökteki şekillerin kalıplarını çizerken imparatorluğun düşmanları tarafından gönderilmiş bir grup suikastçı kervanlarına saldırıyordu. Suikastçilerden biri çöldeki iki çocuğu gördü ve Azir'in boğazını kesmek için onlara doğru atıldı. Ancak buna izin vermeyen Xerath arkadan üzerine atlayarak onu durdurdu. O debdebede Azir çıkardığı hançerini suikastçının boğazına sapladı.
Azir, ölü adamın kılıcını kaptığı gibi vahaya doğru koştu ancak suikastçiler çoktan defedilmişti. Renekton imparatoru korumuş ve saldırganları katletmişti. Ancak Azir'in kardeşlerinden hayatta kalan olmamıştı. Azir babasına Xerath'ın ne kadar cesur olduğunu anlattı ve onu ödüllendirmesini istedi. Oysa babası anlattıklarına dikkat bile etmedi. İmparatora göre o, ilgisini çekmeye değmeyecek bir köleden fazlası değildi. Ama Azir, Xerath ve kendisinin bir gün kardeş sayılacağına dair yemin etti. İmparator başkente döndü. 15 yaşına gelmiş olan Azir artık varisiydi ve onu korumak için suikastçileri gönderdiğine inandığı gruplara karşı kanlı ve acımasız bir kampanya başlattı. İmparator ona ihanet ettiğini düşündüğü herkesten intikam almaya çalışırken Shurima yıllarca paranoya ve cinayetlerle çalkalandı. Tahtın varisi olmasına rağmen Azir'in hayatı pamuk ipliğine bağlıydı. Babası ondan nefret ediyor, kardeşlerinin yerine onun ölmüş olmasını arzu ediyordu ve imparatoriçe halen doğum yapabilecek kadar gençti. Azir savaş eğitimlerine ağırlık verdi. Vaha'da yaşadıkları saldırıda aslında dövüş sanatları konusunda ne kadar deneyimsiz olduğu ortaya çıkmıştı. Renekton genç veliahtı eğitme görevini üstlendi ve Azir, onun himayesi altında kılıç savurup kalkan kullanmayı, askerlere emretmeyi, çatışmanın akışını ve gelgitli doğasını okumayı öğrendi. Gerçekten güvendiği tek kişi olan Xerath'ı ise sağ kolu olarak atadı. Kendisine daha iyi danışmanlık yapabilmesi, önerilerde bulunabilmesi için ona bilgi neredeyse oraya gitme görevini verdi. Yıllar yılları kovalıyor ancak her gebeliği düşükle sonuçlanan imparatoriçe bir türlü yeni bir bebeği kucağına alamıyordu. O doğum yapamadıkça Azir bir nebze daha güvendeydi. Saray halkı bir lanetin varlığından bahsediyor, hatta olanlar için genç veliahtı suçluyordu. Azir ise masum olduğunu savunuyor, bu tarz suçlamaları açık şekilde yapanları idam etmekten bile çekinmiyordu. Sonunda İmparatoriçe'nin sağlıklı bir erkek çocuğu dünyaya getirdiği gece Shurima'da korkunç bir fırtına patlak verdi. Odası ardı ardına düşen yıldırımlarla sarsılan İmparatoriçe, yeni doğmuş çocuğuyla birlikte feci şekilde can verdi. İmparatorun haberi duyunca acıdan deliye dönerek kendi canına kıydığı duyurulsa da muhafızlarıyla birlikte sarayda paramparça ve küle dönmüş iskeletlerinin bulunduğuna dair hikayelerin yayılması uzun sürmedi. Azir ailesini kaybetmenin şaşkınlığını yaşarken imparatorluğunsa bir lidere ihtiyacı vardı. Genç veliaht Xerath'ın da desteğiyle tahta çıktı. İlerleyen 10 senede katı ama adil yönetimiyle Shurima'nın sınırlarını daha da genişletti. Kölelerin hayatını iyileştirmek için reformlar yaparken 1000 yıllık geleneği alt ederek onlara özgürlüklerini kazandırmak için gizlice planlar yaptı.
Planlarını Xerath'tan bile saklıyordu ve kölelik konusu aralarındaki süregelen anlaşmazlığın temelini oluşturuyordu. İmparatorluk, kölelik sistemi üzerine inşa edilmişti ve çoğu soylu aile zenginliğini ve nüfusunu onlara borçluydu. Böylesine kemikleri işlemiş kurumları bir gecede devirmek imkansız olduğundan Azir planlarını halkına açıklayacak olsa onları gerçekleştiremeden yok edileceklerini biliyordu. Azir, Xerath'ı kardeşi olarak tanıtmayı ne kadar istese de Shurima'daki tüm köleleri özgürlüğüne kavuşturmadan bunu yapması mümkün değildi. Xerath uzun yıllar boyunca Azir'i siyasi alanda hasımlarından korudu ve imparatorluğun genişlemesine danışmanlığıyla yol verdi. Azir'in evliliğinden ve kötü yönlendirmelerle birlikte olduğu cariye ve kölelerden pek çok çocuğu oldu. Xerath ise onun dünyanın gördüğü en büyük imparatorluğa sahip olmak konusundaki büyük vizyonunu destekledi. Ancak ona göre Azir, bütün cihana hükmedebilmek için yenilmez olmalı, adeta tanrılaşmalıydı. Yani yükselişe ermeliydi. İmparatorluk gücünün zirvesine yaklaşırken Azir, yükseliş törenine katılarak Nasus'un, Renekton'un ve şanlı atalarının yanındaki yerini alacağını duyurdu. Bu kararı pek çok kişi şüpheyle karşıladı. Yükseliş oldukça tehlikeli bir törendi ve yalnız hayatını Shurima'ya adamış ve hizmetleri için onurlandırılacak kişilere yaşamının sonuna yaklaştıklarında yapılırdı. Yükselişe kimin ereceğine güneş rahipleri karar verirdi. Bir imparatorun kendi kendine buna layık ilan etmesi şaşılacak şeydi. Fakat Azir bu ihtiyatsız kararından geri dönecek değildi. Kibri de tıpkı imparatorluk toprakları gibi hızla büyümüştü. Böylece halkına da boyun eğmek kaldı. Tören günü sonunda gelip çattı ve Azir, binlerce asker ve on binlerce tebaasının nezaretinde yükseliş platformuna doğru ilerlemeye başladı. Renekton ve Nasus kardeşler, Xerath'ın bildirdiği acil bir duruma müdahale etmek için oradan ayrılmıştı. Ancak bu, Azir'i kader anına doğru ilerlemekten alıkoymadı. Şehrin kalbinde yer alan tapınağın tepesindeki muazzam altın kursa doğru ilerledi ve güneş rahipleri törene başlamadan hemen önce Xerath'a dönerek sonunda onu azat etti. Üstelik sadece onu da değil, bütün köleleri. Xerath ne diyeceğini bilemiyordu. Oysa Azir'in söyleyecekleri daha bitmemişti. Onu kucakladı ve yıllar önce söz verdiği gibi sonsuza dek kardeşi olduğunu açıkladı. Rahipler güneşin gücünü toplamak için törene başladığında arkasını döndü. Ama bilmediği bir şey vardı. Xerath'ın bilgiye olan düşkünlüğü yalnız tarih ve felsefeyle sınırlı kalmamıştı. İçinde habis bir tümör gibi büyüyen özgürlük arzusu da zamanla onu yiyip bitiren bir nefret hissine dönüşürken Xerath, kara büyü sanatında da ustalaşmıştı.
Törenin en can alıcı noktasında eski kölesi Azir'e tüm kudretiyle saldırdı ve onu çıktığı yerden düşürdü. Xerath onun yerini alırken rünlerle çevrili çemberin korumasından çıkan Azir güneşin ateşiyle kavruldu. Işığın güçle doldurduğu Xerath ölümlü bedeni dönüşmeye başlarken haykırdı. Bu tören onun için düzenlenmemişti ve böylesine muazzam güce sahip semavi enerjileri farklı yerlere yönlendirmenin çok ağır sonuçları vardı. Yükseliş töreninde toplanan güç dışarı doğru patladı ve Shurima yerle bir oldu. İnsanlar yanıp küle dönüştü. Heybetli saraylar şehrin tamamıyla birlikte kumlara gömüldü. Güneş kursu gökten düştü. Yapımı asırlar süren bu görkemli medeniyet, bir adamın hırsı ve diğerinin yanlış kişiye yönelttiği nefreti yüzünden aniden yok oldu. Azir'in şehrinden geriye kalan tek şey, kumlara gömülü harabeler ve katledilen halkının gece rüzgarlarında uğuldayan çığlıklarıydı. Azir ise bunların hiçbirini görmedi. Onun için her şey hiçlikten ibaretti. Hafızasında yer eden en son anı acı ve ateşten ibaretti. Tapınağın zirvesinde onun ve imparatorluğunun başına gelenlerden bir haberdi. Sonsuza dek unutulmaya yüz tutmuştu. Ta ki Shurima'nın başına gelen felaketten binlerce yıl sonra kendi soyundan hayatta kalan son kişinin kanı tapınağın kalıntılarına dökülüp onu diriltene dek. Azir yeniden doğmuştu. Fakat hala eksikti. O yılmaz iradesinden geriye kalanlarla ayakta tuttuğu vücudu havada uçuşan kum zerrelerinden halliceydi. Bedeni yavaş yavaş cismani bir hal aldığında yıkıntılar arasında dolaşmaya başladı ve bir hançerin sırtına haince saplandığı bir kadın cesedine rastladı. Onu tanımıyordu ancak kadının yüz hatları kendi soyundan gelenleri andırıyordu. Shurima'nın bu evladını kucağına alıp onu bir zamanlar Şafak'ın vahası dedikleri yere taşırken aklında ne imparatorluğa ne de güce dair düşüncelerden eser kalmamıştı. Vaha bomboş ve kuruydu. Ama Azir'in attığı her adımda taşlı zeminden berrak sular yükseliyordu. Azir kadının vücudunu vahanın şifalı suyuna daldırdı. Kanlar akıp giderken hançerin onu yaraladığı yerden geriye yalnız belli belirsiz bir yara izi kalmıştı. Bu özverili davranışının ardından Azir birden ateşten bir sütunun içinde göğe yükseldi. Shurima'nın büyüsü onu canlandırdı ve olması gerektiği gibi yükselişe ermesini sağladı. Güneşin sonsuz parlaklığı içine akarak etrafındaki muhteşem zırhı oluşturdu ve ona kumlara hükmetme gücünü bahşetti. Azir kollarını kaldırdı ve yerle bir olmuş şehri çölün altında geçirdiği yüzyılların tozunu üzerinden atarak yükseldi.
Güneş kursu bir kez daha göğe yükseldi ve tapınakların arasından tekrar dökülmeye başlayan şifalı sular imparatorun emriyle ışıldayarak dalgalandı. Azir yeniden yükselttiği güneş tapınağının merdivenlerine çıktı ve kumlara şehrinin son anlarını tekrar canlandırmasını emretti. Kumdan hayaletler ona şehrin uzun zaman önce yaşanan sonunu gösterirken Azir, Xerath'ın ihanetini dehşet içinde seyretti. Ailesinin katledilişine, imparatorluğunun yıkılışına ve gücünün ondan çalınışına gözyaşları içinde tanık oldu. Eski dostunun içindeki nefretin derinliğini ancak şimdi, 1000 yıl sonra anlayabilmişti. Artık yükselişe ermiş birinin gücü ve öngörüsüyle Azir, Xerath'ın dünyanın uzak bir köşesinde olduğunu hissetti ve kendine kumdan bir ordu yarattı. Güneş ışıkları tepedeki kursta alev alev yanarken Azir yemin etti. Benim olanı geri alacağım ve topraklarıma tekrar hükmedeceğim.